Altın fiyatlarının gün geçtikçe yükselmesi Van'da imitasyon altına olan ilgiyi arttırdı. Takıcılar ise bu durumdan oldukça memnun.
Son zamanlarda altın fiyatlarında yaşanan artış vatandaşları altına birebir benzerliği olan imitasyon altına yönlendirdi.
Sadece altın fiyatlarının yüksekliği değil, bir ev dizmenin, mobilyanın, beyaz eşyanın, her şeyin fiyatları bayağı arttı. O yüzden hani en azından düğün masrafını düşürmek için ve gerçeğinden de görüntü olarak hiçbir fark olmayan imitasyon takıları bir rağbet başladı son 2-3 yılda. Eskiden talep de azdı, insanlar altın alabiliyordu fakat talep de artınca bu sefer daha kaliteli, daha işçilikli, daha özel ürünler de artmaya başladı. Güzel ürünleri de insanlar gördükçe imitasyon takıya daha da talep artıyor.
Kuyumcuda değeri yaklaşık 200 bin ila 300 bin lira olan takılar imitasyon olarak 6-7 bin TL'ye vatandaşlara sunuluyor.
Tüm alışverişini buradan yapanlar da oluyor. Bazı örnek olarak işte iki bileziği olan iki tane de yanına takıyor ya da bir kolyesi olan bir set alıyor. Seti olan yana bir kolye takıyor. Yani kendi alım güçlerine göre, elindeki imkanlara göre araya karıştırıyorlar. İşte bazıları sadece buradan alıyor. Örnek olarak da söyleyeyim, bir şu an günümüzde bir düğün alışverişi, bir altın minimum bir düğün için herhalde bir 200-250 bin lira, 300 bin lira gibi bir bütçe gidiyor. Yani burada bir tam altın fiyatına kemerinden tacına, kolyesinden setine, yüzüğüne, küpesine kadar her şeyini en iyi kalitesiyle temin edebiliyorlar.
İmitasyon altınları satın alan satıcıların yaşanan yoğunluktan dolayı yüzü gülerken, vatandaşlar ise uygun fiyata en güzel takıları takmanın keyfini çıkarıyor.